Peygamberimiz arkadaşları arasında oturduğu zaman, bir yabancı geldiği zaman o meclise kim peygamber asla bilemezdi. Çünkü neden? Peygamberimizin özel bir koltuğu yok. Ya da peygamberimizin özel bir yeri yok. O meclise, bir meclise Efendimiz geldiği zaman sahabeler hemen ayağa kalkar. Efendimiz der ki oturun. Ben boş bulduğum yere otururum. Siz bana özel bir yer tahsis etmeyin. Şöyle hemen düşünelim mi? Mesela oturmuş olduğumuz bir meclise belediye başkanının geldiğini düşünün. Halimiz nasıl olur? Hemen özel bir ilgi, özel bir alaka. Veya bir vali veya bir patron geldiğini düşünün. Hemen halimiz, tavrımız değişiyor. Aslında onları biz yüceltiyoruz. Efendimiz ne diyor? Bakın Efendimiz bir devlet başkanı, İslam devletinin başı. Her şeye geçin, saymayayım özelliklerini. O Allah'ın en sevgilisi. O ona rağmen bakın az önce saymış olduğum makam var ya, işte validir, belediye başkanıdır, muhtardır, başbakandır ve milletvekilidir. Artık bu statü neyse hiç önemli değil. Belki bizim nezdimizde çok önemli bir adamdır. Belki o Allah'ın katında Allah'ın düşmanıdır. Biz ona özel ilgi gösteriyoruz. Ama Peygamberimiz en sevgilisi, Allah'ın en sevgilisi olmasına rağmen ne diyor Efendimiz? Bana özel bir yer tahsis etmenize gerek yok. Ben boş bulduğum yere geçer ve otururum. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar mütevazi ve o kadar alçak gönüllüydü ki onlar gibi giyinir, özel bir kaftanı, özel bir yeleği, özel bir giyeceği falan yoktu. Aynı sahabe efendilerimiz ne giyinir ise onların arasında oturur, bir yere gittiği zaman boş bulduğu yere hemen otururdu.